Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Trabzonspor geldi rakibimiz. Bugün Ankara Messi yapacağız arkadaşlar. Sadece Messi'ye gol atmaya çalıştıracağız arkadaşlar. Bakalım atabilecek miyiz? Bu arada başka bir oyuncuyla atarsam kendi kaleme atacağım arkadaşlar. Ya da adama attıracağım, bilmiyorum. Her neyse, videoyu başlayalım arkadaşlar. Böyle bir şey deneyelim dedim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Konuşamadım. Uzun zamandır abone de gelmiyor, like de gelmiyor. Yorum da alsın arkadaşlar ya. Elinizde bir şey geçmeyecek yani. TikTok yayınları dediğim gibi biraz kitlemiz olsun arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyelim be. İnşallah büyürüz tabi. O da sıkıntı kardeşim. Lionel Messi. Şimdi Eden Hazard. Eden Hazard'ın pası Mbappe. Mbappe çok iyi bir pas. Messi. Messi benim Messi var. Hayırdır. Van der Vaart. Çok şey aldı. Van der Vaart. Mal gibi ne yaptım abi ben orada? Van Dijk. David Villa. Forlan. Bıraktı. Messi vurdu, gol. 1-0. Lionel Messi. Askerlik arkadaşına selamını veriyor. Bu arada videolara edit yapmakla uğraşamıyorum. Neden diyeceksiniz? Ben YKS tayfadayım. Çalışmıyorum YKS sınavına. Evet, şaka değil. Ama çalışmak da istiyorum. Çok üşengecim arkadaşlar ben. Video çekmeye de geçen gün çekiyordum. Üşendim, çekmedim. Bir günde zaten deprem vardı. O gün de çekemedim. Yani uğraşamıyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Ama okumak da istiyorum. Tabii ki istiyoruz. Her insan okumak ister. Ama zor arkadaşlar yani, kolay bir şey değil. Hayır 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 hayır. Uf, direkten döndü. Çok iyi oldu lan. Messi. Van der Vaart. Steven Gerrard'a. Gerrard kolay geçti. Pası verdi Forlan'a ama atamayız. Sen atmayacaktın ya. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan video çekebilir miyim bilmiyorum. Çeksem mi çekmesem, bilgisayarda kaldırdım arkadaşlar. Baktım ev vlogu falan çekerim. Onu da dizerim tekrardan. Bilgisayar bok gibi bu arada. Ya sadece PES falan açar yani. Çok fazla iyi bir şey açamaz. Öyle söyleyeyim. Ya Valorant, PES, CSGO, GTA 5 falan hiç denemedim. Çünkü çok uzun sürüyor. Kaç yüz GB lan, benim o kadar yer yok. Bu arada arkadaşlar fena geldiler. Eden Hazard. Arkadaşlar başka bir oyun söyleyeyim. Mesela PES'in yanında ne çekebilirim? VSC mi? SM25 mi? Bir sürü oyun var aklımda. Hangisini çeksem bilmiyorum ama. Ne yapsam bilmiyorum. Cebimde 10 liram var. Güzel tepe yolunda. Her neyse. Lionel Messi. Saka. Bilal Hanzi.
Bilal Hanzi mi Hamzi mi arkadaşlar? Ruben Dias. Rodri'ye. Rodri'den Steven Gerrard'a. Steven Gerrard'dan Forlan'a. Forlan verdi. Forlan nasıl pas? Messi'ye şimdi. Messi dokun şu topa. Messi dandik paketten çıktı kesin de dandik oldu da kesin. Bukayo Saka'ya çok hızlı pas. Trabzon'a şaka yapıyor. Hayda, o nasıl taç? O top toplayıcısını bulursam var ya. Şaka yapıyorum. Lan ne yaptım ben ya? Havadan pas atacaktım ha. İstemeyerekten oldu. Bu arada arkadaşlar şu an ciddiye almadım oyunu. Şimdi birazdan başlayacağım. Sadece Messi atacağım için, Messi ile attıracağım için hiç fazla ciddiye almıyorum. Messi. Messi neredesin Messi? Barella. Lionel Messi. Barella. Cafu aldı. Tony Adams. Bu arada arkadaşlar FM26 çıksın var ya direkt satın alacağım yemin ediyorum. Tüm harçlıklarımı falan biriktirip bir şeyler çalışırım hatta gerekirse. Ben önceden çalışıyordum. Nerede çalıştığımı söylemeyeceğim çünkü böyle iyi bir video çekerim.
There will be 1 minute added time.
Orada anlatırım her şeyi. İlk yarı böyle bitti arkadaşlar. 1-0 öndeyiz. Hızlı geç lan ilk yarı. Böyle konuşa konuşa. Bir saniye bir saniye değişiklik yapmam lazım. Haaland'a pas, Haaland'a koyacağım. Böyle tutsun adamları. Messi'ye versin, Messi golünü atsın. Gerçi Haaland öyle bir topçu mu amına koyayım? Rooney'i koyarım. Gizli forvet. Pas versin abi. Ya da ofansif orta saha derim. Zico'yu derim. Tony Adams. Bak bu uzun pas böyleydi abi. Niye böyle yapıyor? Allah Allah. Bir de böyle yapayım. Ha. Yok lan böyle değil. Çakal böyle değildi. Eden Hazard. Rodri. Cafu. Messi nerede? Lan Messi ne yok? Gelsene buraya abi. Neredesin sen? Kendi mevkisi yok. Of. Geçecekti var ya, geçemedi. Ne diyeyim arkadaşlar, işte abone olup like atın, erkenden zengin olalım sizle beraber. Vallahi ben sizi de düşünürüm ha. Ciddiyim bak. Asla demem bunlar beni takip siktir git demem yani. Sizler için çekilişler yaparız, şeyler yaparız. Uğraşırım yani ya.
Mbappe de girsin. Bellingham da girsin. Tamam yeter daha. Devam et. Devam ki. Of of of, benim kafam felaket oldu aşkım.
Substitution on the field. Number 13, Mbappe.
Cafu.
Coming on to replace him is number 4, Kane.
Messi. Ya bizim Messi değil amına koyayım. Pepsi olmuş bu ya.
Substitutions taking place.
Hayda. Kırılımız. Bellingham dokun şu topa. Bellingham. Bu nasıl Ballon d'Or aday gösteriliyor ya? Deniz Servin çok iyi bir pas alanda. Şöyle atardık da yapacak bir şey yok. Messi. Zico geriye. Bizim Messi ne yapıyor abi orada ya? Su çekiyor. <laughs> Tabii tabii. Harry Kane. Vericim vericim. Sen diyorum. Diyor diyorum. Arkadaşlar aklıma böyle şarkılar geliyor. Bak YKS sınavına girince de böyle şarkılar takılacak aklıma amına koyayım. Tövbe tövbe. Eden Hazard. Hadi Hazard. Ne yaptın be gülüm? Sana gülüm demem. Gülün ömrü az olur. Öyle miydi lan o? <laughs> Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Vay anasını. Hadi abi ya. Amına koyacağım da bu adamı da. 2 saattir aynı şeyi yapıyor ya.
On the field, number 21,
Evet şükürler olsun. Trabzonlar niye böyle ya?
number 18, Bukayo Saka.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Foden'ın girmiş oyuna.
Number 11, Messi.
Hadi be. Hadi kardeşim.
Number 6, Rodri. Coming on the field, number 20, Phil Foden.
Hani diyorlar ya abi ne zaman kalkıyor sen otur hemen.
Number 10,
Hadi be. Oğlum ne yapıyor bu ya?
number 22, Rico.
Taşak geçiyor piç herif.
Number 19, Ibrahim Camavinga.
Sen bittin şimdi. Bellingham. Lionel Messi. O siktir ya. Şu Guardiola'nın anasını var ya. Bir geçemedi şu ya. Geç baba. Messi. Messi ne yaptın Messi? Abi Ankara Messi olmadı be. Ne oldu? Offside. Bu oyunu biliyoruz ya. Of of of. Onlar arkadan avlarlar ha. Biz kötüyüz aynen ha. Siz kötüsünüz ya. Ben ne diyorum arkadaşlar, şizofreniyim ha. Vallahi bak bende şizofrenilik var, bir şeyler var ama abi. Bak böyle de yedik ya. Allah'ın tövbe yoktur. Tövbe tövbe, Allah beni versin doğru ya. Ama yani bilmiyorum. Allah affetsin. Haaland, Bellingham, Gerrard, Haaland, Zico. Ya oğlum Messi'ye topu atana kadar var ya 10 tane gol atmıştık be. Cafu. Messi neredesin Messi? Biz sana gol attırmaya çalışıyoruz. Sen nereye gidiyorsun ama?
Hop. Lan ne yapıyorsun am? Allah'ım sen sabır ver ya. Ayağındaki topu da gidiyor millete veriyor ya. Millete veriyor. Adama veriyor. Messi. Messi. Messi geçti ilk defa. Oo, hakem hakem. MMA'ya dönüştü lan burası. Oğlum Messi mi yeni var ya senin. Gerrard. Zico. Messi'ye. Messi güzel aldı. Messi. Messi getirdi. Vuramadı be. Oğlum o kadar getirdin.
Four added minutes has been indicated.
Messi dokundu. Asist olur hadi ya. Hadi bir atak daha yapalım. Messi. Zico'ya. Hadi asist de sayılıyor. Zico vurdu uzaklardan, kaleci kurtardı, korner. Asist de sayılır arkadaşlar. Hani Messi orta yapsın, gol olsun hadi. Zico'm var be. Messi nerede? Şöyle açsın bakalım. İyi orta gelmedi ama gol gelir. Oh lan. Şu kadarcık adamlığım varsa pas versin şuraya. Bak hemen atar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone like atmayı unutmayın. Bence keyifli bir video oldu. Beğenmediyseniz <laughs> şaka yapıyorum. Bay bay.